Ekmeği yükledikten sonra abi Adıyaman'a gitmiyorum dedi ya adam. Ekmek yüklendikten sonra.
Şimdi arkadaşlar Kır, Çankırı'dan çıktık.
Çok teşekkür ederim.
KIRŞEHİR Mucur'dayız. ERCANLAR fırında. Ee, arkadaşımız sağ olsun yine paylaşımından gördü. Biz de Adıyaman'a gidiyoruz. Abi ekmeklerimiz vardı. Ee, ekmek yaptığında götürür müsünüz? Biz de tabii ki dedik. Ee, Mucur'a girdik. Şimdi aracımıza sağ olsun ekmekleri yükleyeceğiz. Ve Adıyaman'daki e, depremzedelere doğru ulaştırmaya çalışacağız. Dostlar sağ olsun, var olsun.
Allah kabul etsin derim. Sizlerden Allah razı olsun abi.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kırşehir boş göndermiyor bizi. Geçen arabayla gittim.
Evet biliyorum abi takip ediyorum.
Yani e, izlemişsindir zaten. Ondan sonra e, ta Akpınar'da başladık. Kırşehir çıkana kadar yine yardımlar topladık. Şimdi de sen Allah razı olsun Kırşehir'den.
İşin rast gelsin abi. Yani sizlerden Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Yani bu ciddi bir emek veriliyor abi.
Ne demek abi ne demek.
Oradaki depremzede arkadaşlarımız da gerçekten mağdur durumda. Allah sizlerin yokluğunu göstermesin abi.
Cümlemizden. Allah razı olsun.
Allah yardım etsin size.
Allah razı olsun. Sizin de abi.
Yolunuz açık olur inşallah.
İşin rast gelsin abi. Kabul etsin.
İbrahim abi hoş geldin. Hoş geldin hocam.
Arkadaşım ekmek yaptığın yetmiyor bir de para mı emanet ediyor?
Abi olsun.
Allah razı olsun kardeşim.
Helal hoş olsun. Sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
Bu güven meselesi abi.
Amin.
Yarım saat sonra geleceğim. Bu güven meselesi.
Arkadaşlar Mucur'da ERCANLAR Fırındayız. Allah razı olsun. Hem ekmek veriyor hem para veriyor. Allah razı olsun.
Güven meselesi abi sıkıntı yok.
Kardeşim cebine koy da. Bendekine karışmasın. Allah razı olsun. Kolaylık gelsin.
Akif abi ama
Allah razı olsun kardeşim. Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Murat abi altı saat gelsin abi.
Hoş geldiniz.
Bereketli olsun.
Sağ ol babacan hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz
Hoş geldin abi.
Kolay gelsin kardeşim hoş bulduk.
kardeşim.
Ne yapıyorsunuz iyisin?
Abi senin isim neydi?
Sağ ol abi. Sen ne yapıyorsun aslanım?
Senin isim neydi?
Ha vallahi gidiyoruz.
Allah iyiliğini ettirmesin abi.
İsmail.
İsmail. İsmail abi o değil mi?
Ha İsmail bu.
Tamam.
Yolunuzu açık etsin. Allah kaza bela vermesin.
Allah razı olsun abi.
Ben de dün Maraş'taydım abi. Berbat oralar abi ya.
He, biz gittik, döndük. Şimdi arazi araçlarını almaya geldik. Köylere yardım gitmiyor.
Evet.
Onları götürmeye geldik.
Allah razı olsun hemşerim.
Amin cümlemize.
Nurhap'a falan, Nurhap'a falan hiç giden yok abi ya.
Nereye?
Nurhap mı ne var ya Maraş'ın?
İşte gidiyoruz o tarafa doğru işte nereye gönderirlerse.
Allah razı olsun hemşerim.
Cümlemizden, cümlemizden.
Allah kaza bela vermesin her şeyden önce.
Amin, amin cümlemizden.
Ülkemiz çok ciddi bir sıkıntıda yani İnşallah Allah çabuk bela verir.
Allah razı olsun.
Ağzını bağlama abi bir şey olmaz. Ağzını bağlama.
Adem abi şunlar da.
Tamam. Ali abi bunlar da bize yemek yapmışlar.
Bunlar da yolda yersiniz abi. Hı hı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun kardeşim.
Afiyet olsun abi.
İşi rast gelsin.
Hacı abi girme tamam tamam. Sağdarak. Daha var daha var. Abi kaç kişi bize iki çay söyleme. Git tane çay için.
Toplam kaç kişisiniz abi?
Biz hiç durmayalım gidelim. Geç kalıyoruz.
Evet kardeş hem yol- yolda yiyelim hem gidelim.
Heh.
Zaman kaybetmeyelim. Allah razı olsun. Bir an önce yetişelim. Teşekkürler. Allah razı olsun abi.
Tamam abi yolunuz açık olsun şimdi.
İnerek gelin dur.
Allah'a emanet.
Efendim dayı.
Tamam mı? Gelecek bitti mi?
Bitti.
Tamam.
Siz, siz ne yapıyorsunuz?
Abi bizde yok da.
Siz de hemen cam madde Yaşar bir abi lavaboya kullanın gel abi.
Ayazlı. Evet.
Çıkış nereden? Yola nereden çık?
Ercan nereden çıkalım biz? Yasin.
Abi siz şimdi direkt ana caddeden çıkacaksınız.
Evet.
Abi 500 metre sonra sola dü- yol çıkıyor.
Tamam.
Ana asfalttan Kayseri yoluna düşer gidersiniz abi.
Tamam. İsmail biz önden gidelim. Daha benim arabayı alacağız. Biz gidiyoruz abi.
Tamam hadi abi.
Tamam.
Abi Allah'a emanet.
Biz yedik abi. Siz yedik siz yiyin. Biz yedik.
O zaman o zaman herkes ekmeğini alsın abi.
He.
Abicim herkes alsın bak.